Usta nerede kaldın? Nasıl gideceğim ben bu trafikte ya?
Abi en iyisi metroya bin. Bak şurada 3 dakikada gidersin.
Güvenli mi metro acaba? Bomba falan koymasınlar şimdi. Pardon. Dünyanın hiçbir yerinde metro merdiveninde solda dikilmiş insanlar göremezsiniz. Sol tarafı işgal etme kabalığı ancak bizim gibi köylü toplumlara mahsustur. Çekilin kardeşim.
Ne oluyor be?
Al işte, merdiven bozuldu bağırtınızdan.
Tabakhaneye bok mu yetiştiriyorsun? Topluca iniyoruz işte. Ne bağırıyorsun?
Ay.
O!
Ay.
Önemli değil. Bu ne ya? Metro perisi falan mı?
Seda, neden uyandırmadın beni?
Kendin kalkmayı öğren artık. Her gün seni kaldırmak zorunda değilim ben. Tabii geç kalktığın için evde toplamadın değil mi?
Merve çok pis bakıyor. İşten atılacağım ya.
Organize ol biraz Peri. Bak gerçekten bu sefer senin yerine ev işi falan yapmayacağım.
Of tamam, akşam halledeceğim.
Peri, Merve Hanım hemen seni bekliyor.
Senin yüzünden azar işiteceğiz işte.
Allah Allah ya. Dadın değilim ben senin, ev arkadaşınım.
Kazakistan grubu bekliyor efendim. Bunlar da notlarınız.
Teşekkürler.
Son dönem bilançolarını takdim edeyim. Siz onları bir inceleyin. Olur mu?
Tabii tabii. Kusura bakmayın, arabam bozuldu. Bugün metro ile gelmek zorunda kaldım.
O antika araba seni daha çok yolda bırakır. Neden hala ısrar ediyorsun hiç anlamıyorum.
Saplantı işte. Bir şeylere takılınca takılıyorum.
Evet arkadaşlar. Almatı'da işler nasıl gitti? Ne yapıyoruz? Yapıyor muyuz inşaat?
Tabii canım.
Bir kere daha geç kalırsan hiç gelme. Fazla bile hoşgörü gösterdim sana. Bu son, anladın mı?
Çok teşekkürler Merve Hanım. Pişman olmayacaksınız. Bir daha asla geç kalmayacağım.
Ha Peri. O masanı da topla. Bir gün önemli bir şey kaybedeceksin. O zaman soracağım ben sana.
Tamam.
Pasaklı şey. Mersi.
Geçmiş olsun.
Arkadaşlar, yarın akşam yılbaşı partimiz var. Siz yurt dışından yeni geldiniz, haberiniz olmamıştır. Bizim kulüpte saat 6'da.
Aa, çok iyi. Görüşürüz orada.
Arkadaşlar Belkıs Hanım çok uğraştı bunun için. Hepinizi bekliyoruz. Yeni yılın en güzel partisi bizim ofiste, ona göre.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Ne dersin, yarın toplanıp birlikte gideriz.
Yarın partiye Seher de geliyor mu Kaan?
Sanki bilmiyorsun Belkıs.
Nereden bileyim canım? Belki barışmışsınızdır.
Yo, hiç de öyle bir niyetim yok.
O zaman sevgili ortağımdan yarın akşamki partide bana eşlik etmesini rica edebilir miyim?
İki adım yere yalnız gidemiyor musun? Hep beraberiz işte. Nedir bu kadınların bir yere yalnız gidememe tribi anlamıyorum. Tamam tamam, asansörden seninle inerim.
Öğlen yemeğini unutma. LGS'cilerle Toro'da.
İş çıkışı parti için bir şeyler mi baksak acaba?
Maaşı almadık ki daha.
Benim kredi kartıyla alırız.
Doğalgaz, elektrik, kira hepsi bir anda bastıracak yine. Her ay aynı kabus. Hayatımızın sonuna kadar böyle mi yaşayacağız biz?
Zengin bir koca bulup evlenme seçeneğimiz her zaman var. Karıcığım senin çalışmanı istemiyorum diye tuttursa mesela adam.
Öyle de insan sıkıntıdan patlar evde ya.
Canım sen de kursa git, el sanatları öğren. Resim mesim işi yap, hayır işi.
Bana uymaz. Ama sen maşallah en ince ayrıntısına kadar planlamışsın izdivacını.
Ne yapalım bizim senin gibi çiftliğimiz, çubuğumuz, arkamızda bir güvencemiz yok. Sen sıkışırsan dönersin memleketine. Oo, kaymaklar, ballar, tereyağlar, kütür kütür sebzeler, portakallar.
Ben geri dönüp portakal toplamak için okumadım bu kadar sene.
Bu durumda iki tane zengin koca bulacağız canikom.